Öncelikle bir kere dünya açısından baktığımızda ülkeler ve kıtalar boyutunda aslında çok değişik tartışmalar yaşandığını da birlikte gözlemliyoruz. Bilhassa Asya-Pasifik tarafında Çin'in başını çektiği daha kapalı ekonomiler bu konuyla ilgili olarak veri gizliliği konusunda önemli bir taassup ortaya koymaktalar. Avrupa kıtası cephesine geldiğimizde Avrupa Birliği mevzuatı kişisel verilerin korunması ile ilgili olarak oldukça sert bir mevzuatı gündeme getiriyor. Bununla birlikte Amerika tarafına geçtiğimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer kıtalar ve ülkeler gruplarıyla biraz daha farklı bir perspektifte bu konuyu daha çok verilerin ciddi manada ticarileştirilmesi veya ekonominin dijitalleşmesi boyutunda bu verilerin pek çok sürece katkıda bulunması noktasında farklı bir perspektif ortaya, ortaya koyduğunu görmekteyiz. Elimizdeki veriler şuna işaret ediyor. Yaklaşık olarak iki bin yirmi beş yılı itibariyle dünyada söz konusu kişisel verilerin ticarileştirilmesinden kaynaklanacak olan ekonomik aktivitenin, ticari aktivitenin yaklaşık olarak yedi yüz milyar doların üzerinde olabilmesi beklenmekte. Bu önemli bir rakam ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda söz konusu kişisel verilerin ticarileştirilmesi boyutunda elli altı milyar dolarlık bir ekonomik büyüklük oluşturduğunu görmekteyiz. Bu, bu yönüyle bakıldığı zaman Avrupa Birliği için yaklaşık olarak kırk milyar dolar civarında bir rakama karşılık gelmekte. Dolayısıyla bugün itibariyle baktığımız bu, bu ticarileştirme sürecine de aşağı yukarı son, son diyelim ki iki bin on yedi ile iki bin yirmi beş arasındaki önümüzdeki sekiz dokuz yıllık perspektif dikkate alındığında aslında dünyada kişisel verilerin ticarileştirilmesinden kaynaklanacak olan ekonomik büyüklük artışının ortalama olarak her yıl yüzde yirmi bir nokta dört artması beklenmekte ve bu nedenle de yedi yüz milyar doların üzerinde bir veri büyüklüğünden bu anlamda söz etmekteyiz.